Nasılsın? Biraz daha iyisin ya. Ben yedireyim sana. Ayşegül'ün nesi var?
Ah, bilebilsem! Bunların kafasında esen yerleri bir bilebilsem!
Aydın'la evlenirsem sevinir misin?
Sevinilmez mi? Sana bir el gerek. Lakin Ayşegül...
Ayşegül de Aydın'ı sever.
Sever evet. Tutkun!
Fatma! Ne oldu bize? Beceremedik mi Fatma? İyi ana olamadık mı?
Olamadın! Küçüklüğümden bu yana beni hep yalnız bıraktın. İş, konser, turne, hep seni aradım. Sense para peşinde, şöhret peşinde. Şimdi de sığındığım tek insanı elimden alıyorsun.
Bunları hep senin için yaptım Ayşegül.
Yalan! Şimdi de fedakar anne oyunu oynuyorsun. Kendin için yaptın.
Sen küçüktün. Aydın bana evlenme teklif etti. Seni üvey baba elinde büyütmemeye yemin etmiştim. Sırf senin için razı olmadım, şimdi sen... Dur! Beni dinleyeceksin, bırak!
Söylediklerinin hiçbirine inanmıyorum.
Ayşegül! İstersen, istersen senin için vazgeçerim. Vazgeçemeyeceğim tek şey sensin.
Hayır, evlen. Evlen de ikinizden de kurtulayım.
Üçümüzü de çağırdılar.
İyi, giyinir çıkarız.
Uzatma, çabuk gel.
Şimdi.
Hemen gideceğim, dur hele. Bir daha da arayıp sorma. Söz. Hastayım. Vaktim erişti. Seni bir dünya gözüyle göreyim dedim. Yüzünü okşayayım. Saçını koklayayım dedim.
İyi misin? Halinden hoşnut musun?
İyiyim, rahatım. Peşime düşmeyin, yeter. Sokakta bile görsen, tanımazlıktan gel.
Tanıman kızım! Tanıman! Söz! Sen iyi ol yeter. Başın sıkışırsa ara hemi. İki elim kanda olsa koşarım yavruma. Seni bir son defa kucaklayayım. Etini, sıcağını duyayım. Kızım! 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 Kızım!
Daha hazır değil misin?
Hazırlanıyorum.
Kim bu?
Hanımım olur. Vaktinde yanında çalışmış idim. Bir göreyim dedim.
Bize senin gibisi lazım. Çalışır mısın?
Yok. Gücüm kalmadı gari. Eh. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.
Anne!
İşte, şimdi dökülen yapraklar örneği herkes yavaş yavaş kopuyor. Iraz, sonra Ayşegül.
Onlar büyüdüler, birer insan oldular. Fatma sebepsiz kuş uçmaz der.
Maalesef ümitsiz.
Bir şeyler yapamaz mıyız doktor? Fatma!
Vakit erişti. Hakkını helal et.
Helal olsun! Asıl sen hakkını helal et. Ödenmez hakkını.
Iraz'ı bul. De ki, son nefesinde seni andı de.
Sen tutuver kızımın elinden. Kızım yerlerde sürünmesin.
Bırakma bizi!
Yoruldum. Gari. Anacığım! Anacığım! Bilemedim seni, bilemedim. Anacığım, anacığım! Ama anam, Aydın amca, senin hakkın varmış. Bilemedim. Eller bildi, ben bilemedim.